Merhaba, ben Sakarya'dan Ali. Ramazanda kazandığımız ruh halini sene boyu nasıl devam ettirebiliriz?
Sen nasıl güzelsin böyle, nasıl güzelsin sen böyle maşallah. Çok nurlusun canımın içi. Allah sana çok uzun ömür versin. Süper yakışıklısın. Yüzündeki ifade de çok temiz, bayağı dürüst, çok candan. Güzel yüzlüm, inşallah cennette kardeş oluruz, dost oluruz.
İnşallah.
Senin için sorun yok, sen devam ettirirsin yani Allah'ın izniyle çünkü. Vicdanın temiz görünüyor, gözlerindeki ifade çok temiz. Ya kardeşim, Allah'a karşı çok büyük bir suç işlenmiş. Yani düşündükçe aklım duruyor ya. Facia, ne yapmıştı insanlar böyle Allah'a karşı? Çok acayip bir şey yapılmış. Bir de Darwinizm var ya, insan utanır ya. Yani o kadar çirkin bir üslup ki. Dalga mı geçiyorsun sen ya? Tesadüfen oldu diyorsun, her şey diyorsun. Yani bunu aklı olan bir insan nasıl söyler ya? Ne kadar çirkin bir cesaret. Sonra da buz gibiler Allah'a karşı birçok insan. Gece gündüz onlara iyilik yapıyor. Elbiseler, ayakkabılar, imkanlar, yiyecekler, güzellikler. Haddi hesabı yok. Ya yan gözle bile Allah'a bakmıyor ya. Ben bu nasıl iştir, ben bunu anlamıyorum ya. Tek kelime teşekkür etmek aklına gelmiyor. Teşekkür. Bir kelime teşekküre bile gerek duymuyor. Müthiş facia ya. Allah vermez. Yani Cenab-ı Allah'ın sabrı da muazzam.
Evet, gerçekten.
Eğer benim bu gördüklerim gerçekten ruh sahibi ise ya ben bunu anlayamam. Ama ölüyse birçok insan makul. Benim kanaatim birçoğu ölü. Başka açıklaması yok. Ve çocukluğumuzdan beri hep Allah'a karşı soğuk insanlar içinde yetiştik ya.
Evet, gerçekten.
Bu ne yapmışlar bu dünyaya, bu insanlara böyle? Büyük bir oyun oynanmış. Çok büyük Allah'a çok mesafeliler ya. Ya bu kadar iyiliğe, güzelliğe bu nasıl oluyor kardeşim? Ya bunu deli olan yapmaz ya. İşte Mehdi devrinde bu bela kalkacak. Bu facia kalkacak ya. İnanılır gibi değil.